Vay canına, bu ne şans ama. Bunlar altın külçeler. Artık zenginiz. Aynen. Bekle, külçen çok güzel kokuyor. Belki de bu hiç altın değildir. Çikolata mı? Eğer öyleyse bana da ısırık versene. Hayır, çikolatalı külçemi kendim yiyeceğim. Kendi çikolatam var. Aynen, onu hemen yemeliyim. Hayır, bu gerçek altın. Sanırım onu kırılmış dişlerime harcayacağım. Saçmalama. Aslında dişleri nasıl sağaltacağımı biliyorum. O yüzden şimdi sana her şeyi kendim yerleştireceğim. Ağzını aç. Belki yapmasak. Nasıl yani gerek yok. Matkabı hazırladım bile. Şimdi her şeyi yapacağım. Altın külçen de işe yarayacak. Ver onu bana. Nasıl peki? Altından yapılmış dişler güzel mi? Çok havalı. Aferin bana. Harika bir fikrim var. 3 deyince kapakları açalım ama bakmayalım. Hadi gözlerimizi kapatalım. Saf ya, kandı numarama. Aa, biber olamaz. Bırak onu yan yesin. Bana daha lezzetli bir şeyler gerekiyor. 1, 2, 3 açıyoruz. Süper çikolatalı biberim var. Kahretsin, ben de gerçeği var. Yanmak istemiyorum. Ama zorundasın çünkü şanslısın. Ben de şanslıyım. Bu lezzetli biberle çabucak başa çıkmalıyım. Bu çikolata çok iştah açıcı görünüyor. Bende çikolata, sende ise biber var. Ne kadar şanslıyım. Ben çok şanslıyım. Oley oley oley. Bana çikolata verebilir misin? Neden ki? Önünde böyle iştah açıcı bir biber var. Denesene. Muhtemelen çok acı. Vay canına. Bu hiç acı değil. Ama içinde beni çikolata bekliyor. Garip. Eğer çikolatalı biberim varsa o zaman... Hayır. Ne oldu? Biberimin içinde çikolata var. Korkarım ki biberin gerçek. Ne? Olamaz. Aa, bana yardım edin, kurtarın. Yine de bugün şanslıyım. Biberden yanmam gerektiğini düşünmüştüm. Ama ben yandım. Bu haksızlık. Lütfen bana yardım et. Yoksa yanacağım. Yalvarıyorum. Söndür ateşi. Of tamam. Yanında bir bardak su var. Al. İşe yaradı mı?
Okay.
Sanırım. Ya hayır, işe yaramadı. Yine yanıyorum. Bu sefer daha da güçlü. Şimdi geliyorum. Biraz bekle. Seni beklerken bu ateşi kendim söndüreceğim. Şu su püskürenle. Geldim geldim. Özellikle senin için bir kova süt aldım. Hayır. Bunu neden yaktın ya? Bayağı oldu ateşi söndüreli. Şimdi her tarafım süt içinde.
Popit mi? Garip bir ödül. Acaba kimde gerçek ve kimde ise çikolatalı? Ben de kesinlikle gerçeği, onunla oynayabilirim. Bu çok eğlenceli. Öyleyse ben de çikolatalı, onu çabucak yemeliyim. Ay çok acıtıyor. Hiç çikolatalı değil. Ha, aptal yüzünü görmeliydin.
Hmm.
Aa, yemek nerede o zaman? Çikolata nerede?
What?
Bak senin de popetinde bir soru işareti var mı? Sorun mu? Evet, işte burada. Tam bir düğmenin üzerinde. Hadi ona basmaya çalışalım. Belki o zaman lezzetli bir şey çıkar. Harika çikolata, kola. Bende gerçeği var. Bu da çok havalı. Aynen. Görünüşe göre ikimiz de şanslıyız. Ama önce ben kolamı deneyebilir miyim? Yine de çikolatadan kola oldukça nadir görülen bir şey.
Oh yeah.
Düşündüğümden bile daha lezzetli.
Wow.
Şişenin içinde ne var? Çikolata mı? Evet ama sadece sıvı. Sıvı ama yine de çok lezzetli. Şu an çikolatalı dişlerini görmeliydin.
What?
Ama tüm sıvı çikolatanı öylesine içmek sıkıcı bir şey. Ondan ilginç bir şey yapmak çok daha eğlenceli. Örneğin çikolatalı popit. İşte bunu anlıyorum, harika. Başaramayacaksın, bu olamaz yani. Öyle mi? Sanırım sen sadece beni kıskanıyorsun. Çünkü işte burada her şey hazır. Gözlerinin önünde bu çikolatalı popit oldu. Çok lezzetli. Tadına bakmayacağın için üzgünüm. Hiç de üzülmedim. Kendim de lezzetli bir popit yapabilirim. Çok kolay.
Hmm.
Koladan bir popit yapamayacağımı mı düşünüyorsun? Yanılıyorsun. Bu şimdiye kadar en havalı popit olacak. Dahası kola çikolata kadar çabuk donabilir. İşte hazır. Ben de lezzetli bir popit aldım.
Ooh la la. Wow.
Sen onu alıp bana gösterene kadar sana inanmayacağım. Çok kolay. Sadece onu kalıptan çıkarıp gerekiyor. İşte nasıl çıkartacağım? Ay, sen ne yaptığını sanıyorsun? Neden vurdun ki? Bilerek yapmadım ki, kusura bakma. Kızma, baksana nasıl bir popit oldu. Vay canına, gerçekten lezzetli görünüyor. Deneyebilir miyim? Denemek mi? Tabii. Buna bayılacaksın. Sen benim yapışkan popitimi yalarken ben de çikolatalı popitini çabucak yiyeceğim. Baksana, haklıydım. Gerçekten çok lezzetli. Hoşuma gitti. Benimle paylaşmana sevindim kardeşim. Bana yardım et ne olur. Tamam ya, gerçekten yardım etme zamanı. Ama popitim zaten yok ki. Ya nasıl cüret edersin hırsız? Hadi ama bu sadece bir şakaydı.
Yaşasın, bu bir iPhone. Böyle bir şey hayal ettiğimi nereden bildiniz? Benim de iPhone'um var ama biraz garip bir renkte. Kahverengi iPhone'ların olduğunu bilmiyordum. Excuse me? Tabii ya, o çikolatalı. İkimiz de çok şanslıyız. Sana çok lezzetli olacak. Evet, bu iPhone ne kadar lezzetli olduğunu çabucak kontrol etmek istiyorum. İçinden bir ses onun sadece inanılmaz olacağını söylüyor. Evet öyle. O inanılmaz. Sen de öyle bir şey hiçbir zaman almayacaksın. Bu arada da gerçek iPhone'un nasıl? Fena değil. İyi benimki de. Onun yardımıyla ben lezzetli bir yemek yiyebilirim. Bak, yemeklerin masaya gelmesini sağlayabilirim. Vay canına, bu gerçekten işe yaradı. Eğer bu bir kez işe yaradıysa demek yine yarayacak. Belki de sen bana da bir şeyler alabilirsin. Bunun sana hiçbir şeyi yok yani. Hayır, benim için çok az. En azından bir tane lütfen. Aa! Yok, ben hamam böceği yemeyeceğim. Bırak onu Diana halletsin. Diana al, kendine bir şeyler al. Hayır, hamam böceği istemiyorum. Ondan uzak tut beni. Ha? Bu çok iğrenç. Sonunda uçup gitti. Şimdi asla geri dönmeyecek. Hayır, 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 hayır. Git buradan lütfen. Sanırım ölüyorum. Tutun beni. Nasılsın? Ay, önemli ol. İyi günler. Kıpırdamayın. Tatlılarla geçemezsiniz. Hastaneye götüremezsiniz. Aa, geçin. Ne oluyor ona? Aa, kötüyüm. Aa, ne oldu? Kaza mı oldu? Hemen hemen geçin. Kimi getirdiniz? Artık yatağımız yok, yer yok. Durun. Bu benim abicim. Onun nesi var? Bu seni korkuttu. <laughs> Neredeyse kendim de inanıyordum. Sana şekerler getirdik. Vay canına, mutlu musun canım kardeşim? Aman tanrım. Bu kadar çok tatlı. Tüm hastaneye yetecek. En iyi abicim. Aa, bir sürü zamandır kola istiyordum. Evet, Mentos da çok iyi. Na na na. Durun. Nereye geçiyorsunuz görmüyor musunuz? Şeker yasak. Of ya.
Oh my
Oh, hayır. En sevdiğim cipsleri de mi alacak? Hayır, olamaz. Bir fikrim var. Kimse Ted'in cipslerini böyle kaçırmayacak. Çünkü o artık hemşire. Tamamdır. Üniformam bana çok yakışıyor. Selam tatlım. Ben senin iş arkadaşınım. Hatırlayamıyor musun? Biz birlikte üniversitede okuduk. Tamamdır, dinlen.
İyi dinlenmeler. Tamam, kıpırdamayın. Görmüyor musunuz? Şeker geçiremezsiniz. Hadi bana verin hepsini, geçin. Ah, çok iyi düşünmüşüm. Bir sürü tatlılarım var. Ah, ne kadar havalı. Hepsini kardeşime götüreceğim. Kardeşim, senin için sürprizim var. Baksana, bir kutu tatlı getirdim. Burada cips de var. Ah, hoşuna gideceğini biliyordum. Ne kadar lezzetli. Evet. Ne? Meslektaşım mı? Peki burada ne yapıyorsun? Seni bulacağım, dur bakalım. Dolandırıcı. Oh, hayır, nereye gideceğim? Ah, kızlar, bu sizin için. Gitmeliyiz acilen. Aa, başım ne kadar ağrıyor. Kıpırdamayın hanımefendi. Görüyor musun? Şekerleri teslim edin. Aa, biraz daha sessiz yapabilir misiniz? Hadi geçin. Aa, merhaba, ben doktorum. Doktor Ted. Gitmeliyim odama. Aa, ne oldu? Aa, baş ağrısı için bir şey var mı? Kafam patlayacak şimdi. O tabii ki şimdi doktor çantamda bir şey bulacağım. Aa, işte bu şey, bu hap çok iyi bence. Aa, çok teşekkürler. Beni kurtardınız. Aa, bu hap olduğuna emin misiniz? Bu kesinlikle tedavi için mi? Hayır, bu Skittles. Burada ne var? Aha, gördüm. O benim bir işim var, gitmeliyim. Unuttum. Yani biliyor musunuz, bana şeker verdi hap yerine. Bir dakika. Görüyor musunuz? İşaretleri görmüyor musunuz? Geçiremezsiniz. Neyse geçin. Aa, önce ben geçebilir miyim? Oh, teşekkürler. Ben burada yokum, ben burada yokum. Oh, fark etti. Aa, merhaba, merhaba, ben geçiyorum. Bu ne böyle? Skittles mı? Skittles yolu. Bekle dur bakalım. Genç adam, neden arkanca böyle şekerler kalıyor? Evet, biliyordum. Hadi çık buradan, hastanemden git buradan, defol. Ya koştu bile. Aman tanrım. Sen de cipsleri ver geç. Merhaba kızlar, taburcu mu oldunuz? Hadi harika, teşekkürler, tebrikler, geçin bakalım. Ay. Ya ne oldu? İyi ki uzağa gitmişsin. Tamam, hadi geç içeri. Doktora söyle, sana yardım etsin. Ya yazık zavallı şey. Bu ne böyle? Size yardım edecek bir şey var mı? Merhaba güzellik.
Oh my.
Aman tanrım, sultan mısınız? Aa, bu ne? Aa, gül mü? Nasıl ya? Çok tatlı.
Oh.
Sizin için geldim. Kendime karı seçeceğim.
Oh, bence iyi olmuş. Ha, bu ne böyle? Bu kim? Nasıl yani kim? Bu benim, senin abin Ted. Ha, benziyor muyum zengin sultana? Ama senin için bir sürü şeker getirdim, para değil. Al bakalım kardeşim. Çok lezzetli jelibonlar. Aynen. Kıpırdamayın. Şekerler yasak. Evet, burada herkesin bir şeyleri acıyor. Ama tatlılar geçiremezsiniz. Ya nasıl ya? Tatlıları nasıl vereceğim ben? Yeni Skittles paketini yeni açtım. Tamamdır. Buldum ne yapacağımı. Her şey çok kolay. İhtiyacım olan tek şey boş Pringles paketi ve yapay bir el. Böyle döktük, bandajları ekledik ve geçebiliriz. Şimdi kaldı geçmek sadece. Hadi bana ver şekeri. Dur bakalım genç adam. Ne var orada elinizle? Oh hayır elim. Ah, çok pardon, özür dilerim. Hadi doktora geçin. Ha, Nancy, elimi kırdım, çok acıtıyor. Ya abicim ne oldu sana? Nasıl oldu böyle? Ha, yuttun. Nancy, bu şakaydı. Aman tanrım. Korkma, elim kırık değil. Sadece şeker geçirmek için de baksana. Sana bir sürü şeker getirdim. Dahice bir fikir bence.
Vay canına, Enid kendine yeni bir araba almış. Havalı görünüyor. İşte Wednesday de geldi yeni arabasıyla. Hey, onun arabası benimkisi gibi. Hayır, seninki benimkisi gibi. Kızlar kavga etmeyelim. Arabalarınız süper görünüyor. Neden kim birinci aldığını düşünüyorsunuz? Oo, görünüşe göre challenge başlıyor. La la la. Aa, gökkuşağı kutum geldi. O ne planlıyor? Ya bu ne? Süsler mi araba için? Aynen öyle. Gökkuşağı renkli tek boynuzlu atım olacak. Bunun için sadece yumuşacık gökkuşağı halısını asmamız gerekiyor. Tüm arabayı onunla kaplayacağım. Böyle Wednesday'in arabasından daha havalı arabam olacak. Tekerleklerde gökkuşağı olacak.
Vay canına Enid, araba muhteşem görünüyor. Wednesday'i nasıl buldun?
Ben mi? Bu gökkuşağı çılgınlığına yorum yapmayacağım. Ama benim bir fikrim var. Ben de arabamı kendi tarzımla süsleyeceğim. Sadece ihtiyacınız olan her şeyi sipariş etmeye kaldı. Ve kurye gelmiş. Kesinlikle iyi mi? Biraz solgun görünüyor. Evet, neyse Dracula gibi çalışıyor. Teşekkürler. Bakalım siyah harika, arabamı çabucak boyayabilirim.
Bu beyaz berbat görünüyor. Şimdi tamamen bir farklı konu. Ve tabii ki süsler gerekiyor. Böyle vampir arabası istiyorum. Ve tabii ki en önemli şeyi unutmayalım. Dişler. Harika. Arabam o kadar korkutucu görünüyor ki tam gereken.
Aa, bu ne böyle? Aa, çok korkunç. Wednesday'in arabası yeni tarzda mı?
Kızlar barışmıyor. Evet, yine araba için bir şey mi sipariş ettin?
Evet, burada küçük ufak şeyler var arabamın iç kısmı için. Aksi halde biraz sıkıcı oluyor. Böyle rengarenk şeyleri koltuklara koyacağım. Anneciğim çok parlak ve çok yumuşak. Bir sürü arkadaşlarım gelip burada oturabilir. Bence sevecekler. Direksiyonu böyle kılıflı, unutmayalım kaplamak. Böyle yumuşacık ve rengarenk bir sürü ekleyelim. Canım sevgili Huggy Wuggy'm burada oturacak. Ve tamamen her şey hazır. Canım oyuncaklarım. Harika, biraz kaldı ve arabam müthiş olacak.
Vay canına Enid, arabanın içi harika görünüyor. Bunu böyle bırakmayacağım. Ben de iç mekanını güzel yapacağım. Ama daha havalı. Tam da koltuklarım için siyah halılarım var. İşte bunu anlıyorum. Tam gereken bir sürü simsiyah yastıklar ve Huggy Wuggy. Tamam, her şey hazır. Yollarda nasıl gideceğimi şimdiden hayal ediyorum. Ve şuraya böyle yarasaları asacağım. Harika, arkadaşım da burada sallanacak. Bu arada ismi Jack ve o çok komik. Tamamdır, buraya da bunu koyacağım. Kafatası tam gereken, daha yeni olabilir ki. Wednesday, korkuyorum ama çok havalı görünüyor. Bu da senin arkadaşın mı? Evet, bu Bob.
Bu ne? Cadılar Bayramı mı?
Arkadaşın sana merhaba söylüyor.
Aman tanrım, sen delirdin mi?
Wednesday, orada ne yapıyorsun? Anahtarı bana ver. Hadi. Biraz çabuk olabilir misin? Teşekkürler. Wednesday, ne yapıyorsun? Bize de anlat. Aa, evet, merhaba, nasılsın? Burada Wednesday bir şeyler yapıyor ama henüz bir şey anlamıyoruz. Evet, biraz sabırlı olun. Her şeyi anlatacağım. Anahtar.
Hey, eşya nerede?
Seni bulacağım tembel çocuk. Çalışmamak için her şeyi yapacaktır. Neredesin?
Kavga bile etmeyeceğim seninle, söz veriyorum. Sadece biraz kızgınım. Çık dışarı söylüyorum. Ya cehenneme mi düştü? Ya bulamıyorum. Seni bulacağım ve ebeveynlere götüreceğim. Ah, bu ne böyle? Bu sırada ne? Garip. Neden duruyorlar? Evet, burada ne oluyor?
Ah, merhaba Wednesday. Ben ve eşya böyle güzellik yapıyoruz. Nasıl bulmuşsun?
Ne yaptınız? Seni hatırlıyorum.
Tamam. Uzun zamandır böyle güllerimi bagajda kesmemiştim. Sanırım boş zamanım varken bunu yapabilirim. Güllerin çok güzel kokuyor. Ah, müthiş. Ve şimdi ise sanırım tavşanımı okşayabilirim. Ah, Wednesday korkuttun beni. Baksana ne kadar tatlı bir tavşan.
Tatlı mı? Beyaz. İstemiyorum. Hadi gidelim bakalım bende ne var.
Seve seve, oley. Bakalım Wednesday'de ne var? Bir parti mi?
Dur bakalım, gözlerini kapa önce.
Tamam, sorun değil. Böyle rengarenk şeyle kaplayabilirim. Harika sürprizlere bayılırım.
Enid, sanırım böyle bir sürprizden hoşlanmayacaksın. Her şey çok korkutucu ve iğrenç görünüyor. Ama unutmuşum. Burası Wednesday'in bagajı. O yüzden şaşıracak bir şey yok. Enid, dayan, korkutucu olacak. Umarım yılan değilse farelerden kesinlikle hoşlanırsın.
Aa, burada ne var? Çok tatlı ve yumuşak bir şey. Wednesday sürprizleri çok ama çok severim. O yüzden söyleme. Aa, bu ne böyle? Bu yılana benziyor. Ama tabii ki arabada yılan olamaz değil mi? Hayır Wednesday, bu yılan. Sen ne yaptın? Bir sürü, aman tanrım.
Evet Wednesday, bu çok fazlaydı.
Oley. Bakalım Wednesday şimdi ne yapacak?
Aa, tamam, dinlemek isteriz. Bu ne ses böyle kulağıma geliyor? Hemen kapatın onu, aman tanrım. Bu ne böyle? Bagajımda yeni hoparlör aldığım için çok şanslıyım. Bob, hadi gerçek müziğin ne olduğunu gösterelim. Vay be, müzik savaşımız mı var? Ne kadar havalı. Enid ne cevap verecek?
Ne? Bu ne, pencerenin altındaki kediler bağırıyor sanıyordum. Bu da Wednesday'miş. Görürsün sen arkadaşım.
Bu da ne böyle şey? Bu müziği sen mi öğretiyorsun? Sana daha sakin ve klasik bir senfoniyi öğretmiştim.
Bence harika. Aferin şey. Hadi Wednesday.
Tamam Enid, pekala. İsraf etmeliyim ki bu şarkı biraz güzel. Dans edebiliriz. Kızlar, bu harika. Ortak bir şeyden hoşlanıyorsunuz. Müzik herkesi bir araya getirdi. Sen dahisin.